Üç haftalık gebelik, hamileliğin en heyecan verici dönemlerinden biridir. Bu hafta hamilelik testi yapmak için en uygun zamanlardan biri. İdrarınızda insan koryonik gonadotropin yani H S G hormonunun varlığını tespit eden testler, döneminizi kaçırmadan beş gün önce bile hamileliği belirleyebilir. Ancak en doğru sonuçlar için adet döneminizin kaçırıldığı ilk güne kadar beklemek önerilir. Erken test yapmak, yanlış negatif sonuçlara veya belirsiz çizgilere yol açabilir. İmplantasyon, bu haftanın bir diğer önemli olayıdır. Gelişmekte olan blastosist, fallop tüplerinden rahminizin astarına yerleşmeye başlar. Kadınların yaklaşık yüzde on beş ila yirmi beşi implantasyon kanaması olarak bilinen hafif kanamayı deneyimleyebilir. Bu, genellikle döllenmeden altı ila on iki gün sonra gerçekleşir. İmplantasyon krampları da bu dönemde hissedilebilir. Erken gebelik belirtileri de bu hafta kendini gösterebilir. Şişkinlik, kramp veya lekelenme gibi belirtiler fark edilebilir. Göğüslerin hassasiyeti artabilir ve yüksek koku alma duyusu gibi erken hamilelik belirtileri ortaya çıkabilir. Eğer çevrenizdeki kokular size farklı geliyorsa, bu durum hormonlarınızdaki artıştan kaynaklanıyor olabilir. Bebeğinizin gelişimi açısından üç haftalık gebelikte hücreler hızla çoğalmaya başlar. Gelişmekte olan bebeğiniz birkaç yüz hücreden oluşan küçük bir top halindedir. Bu hücrelerin ortasındakiler embriyo olacak. Dışarıdakiler ise plasenta haline gelecektir. Bebeğiniz, rahim duvarınızdaki kan damarlarına bağlanan mikroskobik tüneller aracılığıyla oksijen ve besin alır. İlk trimesterin sonunda plasenta bu görevi devralacaktır. Bu hafta minik bir hayatın sizinle bağ kurmaya başladığı mucizevi bir dönemdir.